Günaydın. Sevgili dostlar, bugün amortisör takozu değişim videosu çekeceğiz. Aracımız Dacia Duster. Aracımızda şöyle bir ses var. Bir dinleteyim size. Sesi duymuşsunuzdur. Ses sol taraftan geliyor. Normalde bu amortisör takozları iki taraflı değişmesi gerekiyor. Yani sağ sol biri bozulduysa diğeri de yakın bir zamanda bozulacaktır. Bunun ikisinin birden değişmesi gerekiyor. Ama bu normaldir tabii ki. Ben de normal biri değilim. Araba da normal değil. Nasıl kullanıldığını siz biliyorsunuz. O yüzden ben sadece arızalı kısmı değiştireceğim. Ee, bunun bozulması da aracın kullanımına bağlı olarak. Yani bu her arabada aynı malzeme var. Her arabada da bozulabilir bu. Bu işte aracın kullanıldığı yere göre e, su, toz, çamur vesaire bu gibi etmenler aracın o üzerindeki o takozun içerisinde bilyalar var. Bu bilyaların korozyona uğramasını, işte içlerindeki gresin, içlerindeki yağ tam olarak gres mi bilmiyorum ama içlerinde bir yağımsı bir şey var bilyaların arasında. Ee, bunun bozulmasına sebep oluyor. E, bu da dönüşlerde ses çıkartıyor. Hani sürüşe engel bir durum değil ama sizi rahatsız edebilir. Ustalardan daha detaylı bilgi alırız. Eğer ki söylediklerimde bir yanlışlık, eksiklik varsa yorumlarda da siz düzeltirsiniz zaten. Komutanım geldi ya.
Hoş geldin. Ne var ne yok kuzum?
Hoş bulduk komutanım.
Bugün burada mısın sen?
Bugün buradayım ama yemek yapamayız bugün ya.
La yap la bir yemek yap.
Yapalım mı?
Vallahi yap da yiyelim ya. Güzel bir yemek yap la.
Bir düşünelim, belki yaparız ya.
Hı?
Ne yapalım? Can ne istiyor?
Vallahi İsom sana bırakıyor her şeyi.
Öyle mi? Ben bir...
Dün Sinan da dedi vallahi.
Öyle mi dedi?
İso gelse de yapsa dedi. Bir bak ya.
Bir, bir, <laughs> tamam, bir Haydar abiyle bir konuşayım şu arabanın işini. Belki o arada yemek yaparız. Tamam ustacığım, tamam.
Tamam gel. Tamam baba gel.
Ustalar arıza tespiti için ön takıma sok dediler.
Nasıl çek? Amasınız kabilesi yapıyor.
Ben ustayım. Söyledim ama dinletemedim.
Beni de çeker misin? Röportaj vereceğim. Merhaba, bugün Kapan Kardeşler servisimizde İsmail Bey'i ağırlıyoruz. İsmail Bey'in Dacia Duster arabasının müşteri geldi sonra.
Çıkıyorum.
He düz çık.
Ben ustayım abi, ustayım.
Gel. Abi sana forma. Abi amortisörüz kaba takozunu değiştireceğiz. İsmail abimin şikayetini gidereceğiz inşallah. Gideririz. Şöyle abi.
Ay. Çayımı şuraya bırakmıştım, alayım. Bineyim mi? Ne? Garaja mı? Çayımı alayım da. Döner başı, döner alıcı kuşlar. Kuşlara dönmüş yazım, dönmüş yazım. Ustacığım bunun şu üst bilya dedi. Bilya sapan. Şimdi önceden başka bir sistem vardı. Buralara e, aparat takılıyordu şöyle iki taraflı. Karşılıklı sıkarak yayı kıstırıyorlardı. Ondan sonra üstü boşa düşünce bunu söküyorlardı. Zaten bu avare dönüyor. Bunu ustaya anlattırırım tekrardan. İçinde yani çevirirken bir tıkırtı hissediliyor. Şimdiki sistemde biraz daha güvenli olması açısından etrafını çemberli bir kafes. Bu basıyor yayı. Üstten bunu rahatlıkla sökebiliyoruz. Ustacığım sana öncelikle bir şey soracağım.
Doğru İsmail.
Bunu sökerken dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir?
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim İsmail.
Dur ustacığım.
Şu hortumu önce bir takmamız lazım.
Onu o hortumu takalım. Yavaş. Evet ustacığım. Neye dikkat etmemiz gerekiyor?
İsmail'cim. Öncelikle şunu yerine tam oturtturacağız. Şunu az bir şey itekleyeceğiz, ayarlayacağız. Şu kancaların bu yaya oturduğunu bazen takılı kalıyor şöyle.
Şimdi sizin eski bir sistem vardı, o artık iptal mi oldu?
Ya o biraz da risk taşımaya başladı.
O riskliydi değil mi?
Erozyon yayları biz eskisi kadar kaliteli de değil. Tamam mı? Ee, şunu şöyle bir altına indireceğiz. Bunları da dengelemek lazım.
Bazen bak şöyle oluyor İsmail bak. Çocuklar farkına varmıyor.
O kötü.
Üste biniyor, tamam mı? Şu parçanın bak şu yayın kanalına oturması lazım tamam mı?
Evet, oluklara girecek.
Şunu da birazcık geride tutuyoruz. Hafiften boşluğunu alıyorsun şöyle. Ama şu emniyet her ihtimale karşı olur. Yay bazen kırılabiliyor çok bastığın zaman.
Evet.
Çatlak oluyor. O anda da sende kırılıyor. Kırılma esnasında fırlama şansı var. Böyle basıyoruz İsmail'cim.
Dayıcım daha önceden hiç yay fırladı mı? Eski sistemde.
Eski sistemde fırladı. Şöyle kancayı tam karşılığı dönüyor bazen.
Evet.
Yani şeyi sıktığımız zaman kanca dönüyor. Bazen fırlıyor. Bazen de döndüğü gibi ikisi yan yana geliyor. Yani sonuçta her halükarda suratımıza veyahut da birinin bir yerine geldiği zaman e, kalıcı bir iz ya da bir şeylik bırakır, sakatlık bırakır.
Sakatlık bırakabilir.
Bunu bir de böyle fazla basmaya gerek yok. Amortisör boyu uzun olduğu için böyle biraz boşluğunu alıp hem yük vermeden hem de lezyonu fazla baskı yapmadan değiştirir.
Evet.
Bazı ustalar bunu dibine kadar basıyor. Sanki e, boyu yetmeyecekmiş korkusuna. Hiç gerek yok.
Anladım ustacığım.
Bunu şimdi söküp alacağız.
Buna, buna şuradan ellediğinde bozukluğunu hissedebilir misin sen?
Tabii boşluk bak yapmış. Genelde bunun orta bilyesi değil ama şu oradaki şu kafanın kasadaki havşaya oturuyor ya. Şu lastikte ezilme ya da oturma oluyor. Genelde onun boşluğu oluyor.
Alttan dönüyor ustacığım.
Bana ayar penseyle şeyi getirirsin. Ee, zımparayı getir bakayım bir. Ayar penseyle zımparayı. İsmail'cim bazen dil dönüyor. Şöyle yükünü verdiğimiz zaman da sökülme ihtimali var.
Döndü.
Şimdi İsmail bir basabilirim. Bilyesi bu yaş. Bu da tabii zamanla kuruyor. Ee, sert çukura düşmekten bunların ağzı kapanıyor. Kapanınca bak çamurları görüyor musunuz?
Evet, içinde çamur var.
İçi pislik dolu. Ya daha direksiyonun verimli olmasını, direksiyonu sağa sola çevirdiğin zaman böyle e, tıkır tıkır ses yapar bunlar. Ama bu lastik bayağı bir oturmuş. Bunun biraz daha seviyesi, yenisi geldiği zaman ölçümünü yaparız.
Tamam.
Durum bu. Burada bozulacak başka bir parça yok.
Bilya ve lastiği alıyoruz değil mi?
Aynen bir takoz bir de bilye. Amortisör zaten iyi, bir sıkıntı yok.
Tamam.
Onları al gel.
Ben karşı parçacıyı...
Toplarız konuşalım.
Neyse sen götür. Sen götür hacı abi. Şimdi malzememiz geldi. Şu yeni bilyamız. Haydar abinin dediği gibi takozda çökme var. Gerçekten takozda çökme var.
Haydar abim ustadır ya.
Keşke öbür tarafı da değiştirseydim.
Bence de.
Yanlış yaptık.
Tarafı şey olur. Vallahi.
İsmail'cim zaten şurası rejonun kafasına oturuyor. Takan arkadaşlar bunu bilirler. Şu bilyenin tersi düzü var.
Evet.
Bilye böyle gelmez. Tamam mı? Bu şekilde geliyor. Artı şu somunun kafası da şu kanala oturuyor. Tamam mı? Bak şuraya oturuyor şöyle.
Tamam ustacığım. Tamam ustacığım.
Tamam bir şey. Yani yapacak bir şey yok yani.
Takalım ustacığım.
Bir saniye bir levye. Bir levye alabilir miyim çocuklar? Getir şunu şey yapalım.
Efendim. Dur ustacığım, şimdi gidiyoruz.
Ya iyi de geciktiriyorsun sen ya.
Acıktı acıktı. Usta acıktı, şekerim düştü diyor.
Benim değil ya.
Kimin ya?
Nuri öleceğiz diyor. Sinan diyor.
Abi Nuri abiye bir kesme şeker verelim. Bir tane kesme şeker verelim, on beş dakika götürür onu.
Yok ya götürmüyor diyor ya.
Ustacığım bunun bir sıkma ayarı var mı? Dibine kadar mı sıkılıyor?
Tabii tabii.
Gittiği yere kadar gidiliyor, sıkılıyor. Bu kadar mı? Bitti mi?
Üstte bir pulu somunu daha var. Tamam tamam.
Takıyoruz, bitti mi? Bu kadar mı?
Ustam teşekkürler.
Ah.
Bir de gülücük ver. Ustam sağ ol.
Hadi gidelim hadi.
Gidelim.
Neyle gidiyorsun?
Ee, abi şey yapalım. Mustafa abi sizin şirket arabasına gidelim. Abi ustalar illa bize bir yemek yap diyor bana. Beni şey yapmıyorlar ya, bırakmıyorlar ya. Yakup Usta, ne diyorsun, oldu mu?
Oldu abi.
Öbür tarafa bir bakayım. Gerçi buradan bir şey gözükmüyor. Aa bu yeni gibi duruyor ha. Ne diyorsun?
Yeni abi. Orası, orası açık diyordun ya.
Bu yeni değil mi? Hmm, o şey yere bastığında kalkmış demek ki.
Yere bastığı için öyle.
Tamam. Demek ki biz daha önceden bu tarafı değiştirdik, şimdi bura değişti. Çünkü takozları buranın daha yeni. Şuradan bir şey gözüküyor mu? Gözükmüyor. Amortisörün montajını yaptıktan sonra başka bir şey kalmıyor değil mi?
Yok abi.
Rota girmesine gerek var mı?
Gerek yok abi.
Gerek yok, tamam. Evet, amortisör takozu değişim videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.